Vay canına, bir sürü parça. Bir pipeti keselim. Onu bir aksa takalım. Siyah suni deri ve kartondan bir koltuk yapalım. Kılıfı ters yüz edelim. Altında bir karton tabakası var. Artık koltuk tekerleklerin üzerinde. Marinette'in logosu arkaya gidiyor. Marinette etrafta daha kolay dolaşabilir. Bir grup arkadaş huzur evinde dinleniyordu. İşte geldik.
Ah.
Temiz havanın tadını çıkaralım.
Hmm.
Bu ne cüret? Dur hırsız. Marinette onu kovalamaya başlıyor. Onu geri ver. Hemen. Büyükanneye bulaşmasam iyi olur. Hanımefendi, çantanız güvende. Aa, çok cesursunuz. Teşekkürler. Telden bir baston yapalım. Uçlarına boncuklar takalım. Baston hazır. Robert burada dans dersleri veriyor. O piyano çalarken Marinette geliyor. Dans etmeyi denerim diye düşündüm. Ah, bu ileri derece bir sınıf. Bunu yapabilirim. Sadece nasıl yapacağımı hatırlamam gerek. Vay canına, çok formdasınız. Karmaşık hareketleri denemeli miyiz?
Hmm.
Marinette genç öğretmeni gerçekten etkiliyor. Bir ara size tekrar ders vermeyi çok isterim. Geri döneceğim. Bastonunuzu unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz. Uğur böceği oturur oturmaz sandalyesi kırıldı. Merak etme, LaLiLu tamir edecek. Bacaklarını takalım ve hasır bir iple saralım. Daha eski görünmesini sağlayalım. Yumuşak bir koltuk dikelim. Bir delgeçle bir sürü delik açalım. Vay canına, çok rahat görünüyor. Sahilde güneşli güzel bir gün. Salıncak rüzgarda sallanıyor.
Ah, köpeğimle okyanus kenarında vakit geçirmeyi seviyorum. Ben kitabımı okuyacağım. Sen de etrafta koş. Köpeği bir şeyin kokusunu aldı. Bu da ne? Hindistan cevizi mi? Aferin oğluma. Teşekkürler. Adrien Marinette'e göz kulak olmaya geldi. Bir battaniye al. Hava rüzgarlı. Bak köpeğim ne getirdi.
Hmm.
Adrien Hindistan cevizini açtı ve ona lezzetli bir içecek yaptı.
Mm.
Bu çok lezzetli. Küçük bir oyuncağı sihirli bir adam otu köküne dönüştürelim. Bazı benekli yaprakları var. Modelleme kilinden uzun kökler yapalım. Bu nadir bitkinin sihirli güçleri var. Marinette bahçıvanlığı seviyor. Kedisi ona yardım ediyor. Teşekkürler dostum. Bak ne kadar topladım. Marinette biraz toprak alıyor ve bir saksıyı dolduruyor. Bakalım ne büyüyecek. Tohum hemen büyümeye başladı. Nedir bu? Konuşan bir kök mü? Sen sadece küçük bir bebeksin. Seninle ben ilgileneceğim. Kartondan bir raf gövdesi yapalım. Şimdi bir araya geliyor. Boncukları bacak olarak kullanalım. Şimdi uzun raflar ekleyelim. Bu güzel bir renk. Daha eski görünmesini sağlayalım. Raflar sihirli iksirler ve şişelerle dolu. Marinette, Madame Josette'in eczanesine geldi. Tekrar genç olmak istiyorum.
Mhm.
Bir bakalım. Bu sihirli tuz kristallerini kullanabilirsiniz.
Hmm. Oh.
İşe yarayacak mı? Yarayabilir. Ama etiketinde beni yaşlandıracağı yazıyor.
Hmm.
Üzgünüm, yanlış ürün. İksir kataloğumu kontrol edeceğim. Aa, anlıyorum. Gençlik iksirlerine ihtiyacınız var. Buyurun. Suyla karıştıralım. Ve yüzümüzü yıkayalım. Aa, inanamıyorum. Yine gencim. Josette işe yaradı. Yeni hayatının tadını çıkar.
Eski bir oyuncaktan, strafordan ve bunun gibi birkaç parçadan dikiş makinesi yapalım. Ana kısmı yumuşak kille kaplayalım. Şimdi siyaha boyayalım. Geri kalanını doldurmak için bir saatin parçalarını kullanalım. Bu eski dikiş makinesi antika ama hala çalışıyor. Çizginin ne kadar düz olduğuna bakın. Uğur Böceği eskiden bir stilisti. Kendi markası vardı. İşleri o zamanlar çok iyiydi. Bayan Uğur Böceği, elbisem hazır mı? Evet, bir göz atın. Deneyeceğim. İnanılmazsınız. Aksesuarlar ekleyelim. Mükemmel. İşte köpeğiniz. Artık hep size geleceğim. Bu şişeyi kullanabiliriz. Kapağı losyonla dolduralım. Üzerinde ışıltılı değerli taşlar var. Bunu sadece Madame Josette satıyor. Aa, düzenli müşterim. Kırışıklıklarımdan bıktım. Benim için başka neyiniz var? Biraz pahalı olacak. Bunu karşılayabilirim. Aa, bu yeterli olacaktır. Josette Stone'a bakmaya başladı. Bu losyonu yatmadan önce sürün. Çok şaşıracaksınız. Teşekkürler. Losyonu sür ve uykuya dal. Josette haklıymış. Gerçekten çok şaşırdım. Bakalım burada neler var. İhtiyacımız olan tüm parçalar bunlar. Gerisini bir kapak yapmak için kullanalım. İçine kağıtla dolduralım. Günlüğümüzü içine koyalım. Böylece kimse sırlarımızı öğrenemeyecek. Marinette, Adrien'le harika bir randevudan sonra eve koştu. Aa, ne harika bir gün. Rüya gibiydi.
Ooh.
Bütün düşüncelerimi günlüğüme yazacağım. Hiçbir şeyi unutmak istemiyorum. Marinette düşündüğü ve hissettiği her şeyi yazdı. Umarım Adrien ve ben sonsuza kadar aşık oluruz. Şu eski ayakkabıları yenileyelim.
Kalpler ekleyelim. Biraz kırmızı boya ekleyelim. Uğur Böceği Paris'te patenle kayabilir. Park bugün çok yoğun. Yarışmak ister misin? Bakalım en iyi kaykaycı kim? Önce ben başlayacağım. Gerçekten çok iyiler. Ben sizinle oynayabilir miyim? Sadece bizim kadar iyi kayabilirsen. Bir deneyim.
Hı hı.
Ama Uğur Böceği daha yeni başlıyor. Eyvah, iyi misin? Kız acemiyi terk etmeyecek. Birlikte gezmeye başlayana kadar Marinette'e yardım ediyor. Güzel numaralar. Diğer herkes de etkilendi. Takıma hoş geldin. Uğur böceklerimiz nereye gitti? İşte burada. Gel buraya. Misinaya plastik bir parça geçirelim. Bir sürü uğur böceği ekleyelim. Bu kırmızı ve siyah dönence beşiğin hemen üstünde duracak. Küçük Marinet beşiğinde emekliyor. Bir dönence. O uğur böceğini istiyorum. Yatağına dönebilir. Artık her gün bu uğur böceğiyle oynayacak. Umarım rüyamda birlikte oynarız.